Doğallığa geri dönmek istiyorum.
Hmm.
Çünkü yurt dışından geliyorum.
Ben de geldim.
Almanya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Ama yani bu sarı tonu tutturamıyorum.
Dedikçe bunu zamanla step step kese kese yok edeceğiz. Ana rengine çıkacak. Çok beyaz olduğu zaman yok şu anda gerçekten. Ondan ayıklanır bu renk.
Tamam.
Hemfikir miyiz?
Hemfikiriz.
Kesecek miyiz?
Tabii ki. Hadi bakalım.
Hazır.
Hollywood yıldızlarına benzemişim gibi.
Çak.
Teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Kesin.
Görüşmek üzere.
İster misiniz?
Oynayın saçınızla sağa sola.
Evet.
Böyle sallay. Konuşmalarımız.
Mutlusan çok büyük bir değişim. Çok güzel oldu bana göre. Mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.